Şair olmak isteyen bir gezgin, yaşama hevesi kalmamış bir bezgin, bezirganın önde gideni zengin, dengi kalmamış ki kiminin engin, denizde lodosa yakalanan bir gemicinin yaşamı hep çetin, metanetinde sınırı var beyim. Kimisinin mutluluğu bir resim, kimisininki dört mevsim. Kelebeğin ömrüne bedel bir geleceğin getirecek hediyesi nedir ki bilemedim. Vay haline elekte elenenin, hayata ağlamakla başlayan bu insanoğlu gördü geleceği. Bir dilim ekmeğin sonunda bedelinin de alınacak olması gibi düşünenin, düşenin de dostu olmamış ki vatanın olsun. Müttefik de belli değil ittifakta. Mutlak mücadele kazanmak, zafere koşmak, yenilince ağlamak, yenmek için hile yapmak, her sonuçta pay kapmak dünya kuralı olmuş, taştan bozmak kalplerse hep kanla dolmuş. Kanadımı kırdılar uçamadım anne, savaşa soktular koşturdum. Kalbini açamayan herkesin aklına eğriyi doğruyu ben soktum. Sonbaharda dökülen yapraktım, ilkbaharda geri geldim ben. Aileme dostuma selamlar olsun, gökkuşağındaki bir rengim ben. Kanadımı kırdılar uçamadım anne, savaşa soktular koşturdum. Kalbini açamayan herkesin aklına eğriyi doğruyu ben soktum. Sonbaharda...